Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese hayırlı günler diliyorum. Varlık Yönetim Şirketi ile ilgili bildiğiniz gibi bir açıklama yapacaktım. İstanbul'a gitmiştim, gelmiştim vesaire vesaire. Bununla ilgili arkadaşlar şu anda video yayında. Hangi kanalda? Gökhan Şimşek kanalında yeni bir kanal açtık biliyorsunuz. Hem buradan içerik üreteceğiz hem de yeni kanalımızdan içerik üreteceğiz. Yani orada mücadele, burada bilgi videoları paylaşılacak. Unutmayın. Şimdi o videonun linkini aşağıya koyuyorum. Linke tıklıyorsunuz. 1, 2. Linke tıkladıktan sonra Gökhan Şimşek kanalına da abone oluyorsunuz. O kanalı da büyütüyoruz arkadaşlar. 200 bin kişi var burada. Aynı şekilde orayı da 200 bin kişi yapalım. Sizlere güveniyorum. Videoyu aşağıya koydum. Tıklayın arkadaşlar. Hem yorumlar kısmına hem de açıklama kısmına koydum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu gibi videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Ama Gökhan Şimşek kanalında mücadele videoları olacak. Örnek veriyorum. Varlık şirketine ile ilgili bilgi için İstanbul'a gittim. Geldim. Bunun açıklaması. BDDK'ya gittim. Açıklaması. Meclise gittim. Açıklaması. Orada o videoları paylaşacağım. Araştırmacı Gökhan kanalında da bilgi videosu. İşte borçla ilgili neler oluyor, neler bitiyor. Bununla ilgili işte devlet destekleri, krediler, sicil affı, bunlarla ilgili paylaşım yapacağım. O yüzden Gökhan Şimşek kanalında takip etmenizi bekliyorum. Takip edenler öbür videonun altına yorum yazsınlar, bekliyorum. Görüşmek üzere.